Piyano ilk organın sesi.
İyiyim abi, sağ ol, sen nasılsın?
Şey, armoniler karışmasın da pedalı kal. Hani Hanon demiştim. Çok güzel oluyor. Hem de eşit çal böyle. Çok güzel işliyor şimdi. Harika elleri. Şimdi ikisi beraber çal. Evet, çok iyi. Evet, çok güzel. Ee, çok ilginç. Gerçekten benim için büyük bir sürpriz oldu. Ee, birkaç yerden e, Can'ın videosu geldi. Beni etiketlemişler. Siz nasıl bulursunuz acaba diye. Hem Twitter'da, Instagram'da bana videoları göndermişler. Ee, özellikle bir tane e, videoda da e, e, yani özellikle beni etiketleyip e, o Gülsin Hanım'ın fikrini almayı çok isterim diye yazmış e, Doğan Cem. Ve ben de onun e, paylaşımının videosunun altına dedim ki ne güzel bir şey, çok çok güzel gerçekten ve yani müzik herkes için, sadece konservatuvar öğrencileri için değil, her kalpte Mozart güzellikler yaşatır diye yazdım. E, ve Ben dedim eğer bana ulaşırsa kendisine ders vermek isterim dedim. Ve bunu e, Doğancan her yerde paylaşmış, beni de tekrar etiketleyerek. Dolayısıyla müthiş bir haber gibi her yere ulaştı. Ben de e, gerçekten şaşırdım ve kendisine de onun sayfasını bulup e, tebrik ettim. Böyle böyle dedim. Benim yarın akşam konserim var. Gelebilirsin konsere. Memnun olurum çok. E, ve öncesinde ve Ankara'ya gitmeden önce cumartesi günü e, bana eve, evime gelip e, çalabilirsin, biraz çalışabilirsin, çalışabiliriz dedim. Çünkü gerçekten hiçbir eğitim almadan bu kadar çalması yani çok güzel bir şey. Bir kere içindeki büyük bir müzik e, ve piyano tutkusu her yerde anlaşılıyor. Yani daha yaklaşırken piyanodan çıkardığı sesler, yani bu çocuk piyanodan ayrılamıyor, öyle söyleyeyim. Yani böyle <laughs> çekip <laughs> sökmek lazım. Piyano gördüğün anda o kadar aşık piyanoya. Yani ve bunu anladım, yani hissettim. Şimdi tabii ki e, armoni bilgisi, teori bilgisi, aynı zamanda piyano tekniğiyle ilgili öğrenmesi gereken pek çok şey var. Ve bunları da hani çok zor bir şey değil, onun yaklaşabileceği bir şey. Ve aslına bakarsanız e, ya ben o kadar mutlu oldum ki bazen böyle klasik müziği işte hiç yanına yaklaşılamaz, e, ürkütücü bir şey. İşte elit e, bir e, kesimin müziği olarak algılayanlar var. Bunun öyle olmadığını ve herkesin bir Mozart'tan e, işte kendi kendine bile çıkarıp alabileceği mutluluğun kanıtı. Yani bu çok etkiledi beni ve gerçekten de öyle. Ben de tabii e, mümkün olduğu kadar ona da söyledim. Her e, fırsatta beraber çalışacağım. Hatta dedim ki çevrim içi bana sormak istediğin herhangi bir şey olduğu zaman Instagram'da canlı yayında bile çalışabiliriz dedim.
Bu yola çıktığımda buraya kadar geleceğimi gerçekten düşünmüyordum. Gülsin Hanım'a çok teşekkür ederim. Gerçekten hani bana pi- özel piyano dersi vermesi beni gerçekten çok onurlandırdı ve gururlandırdı. Ee, Bunun yanı sıra bana e, piyano sağlayan, bana destek olan, paylaşımda yapan, bu yola çıkmamı sağlayan Doğan Cem'e de çok teşekkür ederim. Yani gerçekten bu tabii tabii.
Buluşmanızı da Doğan Cem sağladı.
Ben ilk başta zaten videomu e, insanlara yayan kendisi. O olmasaydı herhalde burada olmayacaktım. Kendimi geliştirmek için elimden gelen her şeyi yapacağım ve zorluklara katlanmak demek zaten hayat. Ya bu zorluklara da katlanıp hani üstesinden geleceğimi düşünüyorum.
TikTok'ta beni videolara etiketliyorlar. Ben videoları o şekilde görüyorum. Ama bu sefer beni etiketledikleri video piyano çalan birisiydi. Ve benim gerçekten çok ilgimi çekti ve o anki atmosferde onu yapıyor olması ve iş kıyafetleriyle olması beni çok etkilemişti. Ben de hemen aldım onu. Instagram'da paylaştım. Hemen onu ortak olarak, e, ortak post olarak paylaşmaya davet ettim. Sonra bir anda video yaklaşık bir saat içinde otuz bin like gibi bir rakama ulaştı böyle. Sonrasında ben dedim ki ne oluyor falan oldum. Böyle ilk defa böyle bir etkileşime girdi video.
Ondan sonra e, video gittikçe büyümeye başladı falan, böyle yayılmaya başladı. Sonra bir anda büyük sayfalar paylaşmaya başladı. Destek olan insan sayısı inanılmaz derecede arttı. E, sonrasında Gülsin Hanım'ın yorumunu gördüm e, kendi sayfamda. Onun yorumunu görünce inanılmaz mutlu oldum ve e, bir şekilde onların bağlantı kurmalarına yardımcı olmak istedim. Keyifli bir süreçti ve onun için de umarım bundan sonrası çok e, kaliteli bir şekilde ilerleyecektir diye düşünüyorum.